Merhaba, ekranda gördüğünüz parçada birden fazla unsur var bakın. Delik delme, slot oluşturma, katı model gibi. Hepsi yalnız farklı unsur olmasına rağmen tek bir solidde toplanmış. Ben gelip bunları silmek istiyorum. Örneğin şu deliği kapatmak istiyorum. Parça üzerine yapılan hata parça üzerinden gelip delete demek. Delete dersem bakın tamam deliği silerim fakat parçayı yüzeye dönüştürür. Bu da benim parçamın bozulmasına neden olur ve zarar verir parçama. Bunları silebilmek için bir komut eklenmiş SpaceClaim'e. O da fill Komutu. Fill Komutu açık olan yüzeyleri kapatmak için kullandığım komutum. Geldim bakın. Deliğimin iç yüzeyine tıklıyorum. Fill diyorum ve bakın komple kapatıyor. Veya radius'e tıklıyorum. Fill diyorum, kapatıyor. Klavye kısa yolu F'dir bu arada. Gelip klavyeden de F'ye bastığımızda bu işlemi yapar. Radius'leri silmek için fill komutunu kullanabilirim. Şu şekilde kademeli bir deliğim varsa iki yüzünü seçtikten sonra fill butonuyla kapatabilirim. Bakın şuradaki gibi bir kanalım var. Tek bir yüzeyini seçmem fill komutunu aktif hale getirmez. Neden? Bizim seçtiğimiz yüzeyleri kapatır. Ben gelip şu dört yüzeyini mutlaka seçmeliyim ki fill dediğimde bu yüzeyleri kapatabilsin. Veya bakın şuradaki parçayı sileceğim. Tek tek yüzeyleri şöyle seçmem lazım, tüm yüzeylerini. Veya şöyle kutucuk içerisinde alırım hepsini ve fill dediğimde bakın parçayı silmiş oldum. Burada da aynı şekilde çift tıkladım, hattı aldım, fill dedim, kapattı. Bunu sileceğim. Kutucuk içerisine aldım, fill dedim, kapattı. Son olarak bu slotu sileceğim. Tüm yüzeyleri seçtim. Ya fill derim buradan ya buradan komuttayken onay derim ve bakın silmiş oldum. Gördüğünüz gibi fill Komutu çok kullanışlıdır. Açık olan yüzeyleri kapatmak için kullandığım komutumdur.